Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Günaydın. Ee, yeni bir güncelleme ile bugün karşınızdayız. Yeni güncellemenin detaylarını şimdi sizlere anlatacağım. Güncellemelere geçmeden önce hemen e, burada da birkaç dakikası ya da beş dakika varmış. Güncellemelere o zaman geçelim hızlıca. Ben de anlatayım. Ee, güzel güncelleme gelmiş. Ben beğendim. Sevdiğim de bir etkinlik gelmiş. Hemen anlatmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, on altı on iki bin yirmi beş güncelleme notlarımız şu şekilde. Günlük giriş etkinliği başladı. Ultima'nın zindan etkinliği başladı. Cadılar Bayramı etkinliği başladı diyor arkadaşlar. Ee, günlük giriş etkinliğinden hemen bahsedelim. Her gün giriyorsunuz arkadaşlar. Girdiğinizde bunları e, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün bunları alıyorsunuz. on beşinci güne kadar aldığınızda bunu alabiliyorsunuz. yirminci güne kadar aldığınızda bunu, yirmi beşinci güne kadar aldığınızda da Minark Helmet'i otuz günlük alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer burada bir gün atlarsanız o atladığınız günü bir em vererek, tıklayarak üzerine ve bir em vererek telafi edebiliyorsunuz. Güzel bir etkinlik. En sevdiğim etkinlik Ultima'nın zindanı. Ultima'nın işgaline hazır olun diyor. Saat on ila yirmi bir otuz arasında girebiliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim Ultima'nın zindanını. Bir boss var arkadaşlar Ultima diye. Önce şöyle geliyor, tıklıyorsunuz. Katıl diyorsunuz. Join ya da join dediğiniz varsayalım. Ee, ve burada yüz elli kişi alıyor arkadaşlar her server. Ona göre hızlı tıklamanız gerekiyor. Uyanık olmanız gerekiyor. Ee, içeri girdiğinizde partiye girebilirsiniz. Tek başınıza takılabilirsiniz. Ee, Ultima'ya herkes vuruyor. Atak yapıyor. Ee, Ultima arkadaşlar bazı bölümlerde bir e, şey atıyor. Ulti atıyor. Bu ultisini atacağı zaman bazı monolar ortaya çıkıyor. O monumentlerin hemen içine girerseniz o ultiden, damage'dan sıyrılıyorsunuz. Ee, sonrasında vurmaya devam ediyorsunuz. Zaten bunu üç kere yapıyor. Ee, öldürdüğünüzde son vuruş yapan arkadaşa kutu düşüyor. Son vuruş yapan arkadaşa da otuz günlük e, tatto veriyor. Lunar tatto veriyor otuz günlük. Göremedim nerede yazdığını da ben kendim ezberimden anlatmış oldum sizlere. <clears throat> Cadılar Bayramı etkinliği arkadaşlar. Onda da şu şekilde gördüğünüz gibi bunları kesiyorsunuz. Bu parçaların herhangi birinden beş adet topladığınız zaman maske alıyorsunuz arkadaşlar.
Alınan maskeler yüzde yirmi x ve üç yüz weight, yani ağırlık veriyor. Ee, güzel. Maskeleri beğendim. Eşya kullanımı, materyal teslimi tekrar edilebilir diyor. dört hafta boyunca her gün e, tekrar edebilirsiniz bunu arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Maske şu şekilde. Şeker mi şaka mı diyor. on adet Halloween Spear alabilirsiniz diyor. on adet teslim ederseniz bunu. Bu da günlükmüş arkadaşlar. Etkinlik süresi ne bir görev var. Ghost Chef ile konuşup aldıktan sonra Maradon çıkışının önünde bulunan Pumpkin Lantern yaratıklarını öldürün. Amber Candle eşyasından beş tane toplamanız gerekmektedir. Yaratıkları öldürmek için N P C, Merchant N P C'den satılan fork eşyasını kullanmanız gerekmektedir diyor. Amber Candle Ghost Chef teslim ettiğiniz zaman kazanacağınız ödüller beş tane Weapon Enchant Scroll, beş tane de Weapon Armor Scroll. Çok güzel arkadaşlar. Bir de boss çıkıyor. Hemen boss'u da anlatacağım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Etkinlik süresince M C ve Ölü kaleleri önünde ortaya çıkacak olan dev bal kabağı yaratığını öldürmeniz gerekmektedir. Yoksa korkunç yaratıklar bütün bölgeyi istila edecekler demiş. sekiz saatte bir ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ee, bossların her, her biri seksen seviye bir karakterle karaktere iki buçuk milyon X vermekteymiş. Öldürüldüğü zaman da kutusundan otuz günlük event amblem çıkmaktaymış arkadaşlar. Cadılar Bayramı etkinliği etkinlik sonunda oyununa silinecektir demiş. Evet, firari tavşan avı başladı denilmiş. Firari tavşandan da Ronaklan haritasının ortasında, yani Bowl'da saat on bir ile yirmi iki saatler arasında ortaya çıkacak tavşanları avlayarak hem farklı eşyalar elde etme şansını hem de kazanan ırk olarak etkinlik buff'ı elde etmeye hazır olun demiş. Etkinlik saatlerinde yüz adet firari tavşan ortaya çıkacak. on dakikalık etkinlik süresinde en çok tavşanı öldüren veya süre bitmeden önce elli bir tavşan öldüren taraf kazanan olacak. bir saatlik yüzde beş atak power buff elde edecek. yüzde beş atak power buff çok güzel arkadaşlar. Diğer S C'lerle basılabiliyorsa eğer. Diğer şeylere tavşanlar alan saldırıları daha hızlı sıralır demiş. Ama işler zor kesecek yani.
Ha bak, atak buff diğer buff türevleriyle kullanılabilir. Respawn olduğunda veya harita değiştirildiğinde silinmez demiş. Çok güzel. Lunakland Blaze aktifleşmeyecektir demiş. Etkinlik sırasında avlanmak üzere olan tavşanın son vuruşu gerçekleştiren kişiyi hem ırk için skoru alır hem de şanslı eşyalardan birini elde etmeye şansına ulaşır demiş. Oha! Lunar Warbelt, Lunar Robert Mortar Piece. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. otuz günlük amblem. Heroes Wow. Bunu da bilmiyorum. Ama çok güzel arkadaşlar. Lunar Warbelt zaten beş buçuk altı G B. D en son. beş G B de ya en kötü. Neyse. Evet, aset güncellemeleri arkadaşlar. iki hafta boyunca Special Defense Scroll'u türevlerini beş yerine on olacakmış arkadaşlar. beş de beş def veriyordu ya, yani beş dagger def, on dagger def olacakmış. iki hafta sonrasında verdiği stat beşe geri düşecekmiş. Bilginiz olsun alacaksanız. Special Defense Scroll'ların satışı otuz bin Noah karşılığında alabildiğiniz bu eşyaların silah türüne karşı silah defans artışı sağlar demiş. Zaten biliyoruz. Evet, şey gelmiş arkadaşlar. Yine elli M karşılığında Minerva. Çok güzel. Şu elli M karşılığında şunu almak çok iyi oluyor. otuz M karşılığında alabileceğiniz şu başlamış. Yani bu presler için. Sistem ve arayüz değişiklikleri demiş. Şu şekilde bir değişiklikler olmuş. Ne olduğunu ben de çok anlamadığım gibi. Her ayın birinde önceki ayın rank sıralamasında birinci ve üçüncü olan oyuncunun karakter modelleri, eşyaları bu şekilde heykellere yerleştirilecek ve sergilenecek demiş. Heykel üzerindeki karakter eşyaları günde bir defa güncellenebilir demiş. Geçelim. Heykel pozları geçelim. Sıralamaya göre bunlar heykelden bahsediyor arkadaşlar. Karakteriniz heykeldeyse falan filan demiş. Bu şekilde bir güncelleme olmuş. Ee, güncelleme hoşuma gitti arkadaşlar. Ee, Tatto'ya doyacağımız bir güncelleme e, olacağını düşünüyorum. Bu arada coin etkinliği sona erdi. Knight Online Royale etkinliği sona erdi. E, Hero Wing ve Lunar Tattoo satışı sona erdi. Mutfak hırsızı sona erdi ve I Love Knight Online Monster Stone etkinliği de sona ermiş oldu. Bilginiz olsun. Evet, güzel bir güncelleme ile e, güne başlamış olacağız. E, ben beğendim. Özellikle Ultima'nın zindanı arkadaşlar, kaçırmamanız gereken bir etkinlik. Z birde Z ikide tıklayamıyorsanız şayet Ee, etkinlikten bir beş on dakika önce başka bir server'a geçin. Bu etkinliğe girin arkadaşlar. Bu arada etkinliği ben arada söylemeyi unuttum. Bu Ultima etkinliğinin iki tane fragment veriyor arkadaşlar. Biri kırmızı, biri yeşil. E, aralarda ölmediğiniz süre boyunca birinci turda ölmezseniz kırmızı, ikinci de ölmezseniz yeşili al kapabiliyorsunuz. Bu yönden de çok güzel bir etkinlik, para kasabileceğiniz, size getiri sağlayacak bir etkinlik diyelim. Taşları ister kırdırabilirsiniz, ister satabilirsiniz fragmentleri. Güncelleme notları bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar, iyi farmlar. Esen kalın.